Aşkolarım, bugün BİM günüydü. Ee, bugün BİM'den aldıklarımı size göstermek istiyorum. Öncelikle bu L'Oreal'in Safkil Detox jelini aldım. Ben bunu daha önceden kullanıyorum. Memnunum. O yüzden bunu aldım aşkolar. Glossları aldım. Glosslar çok güzel gözüküyorlar. Ojeler tam yılbaşı temalı, temalı aşkoları. Kaş wax'ını aldım. İçinden fırçası da çıkıyor. Şimdi bunları deneyelim bebeklerim. Aşkolarım, bu on sekiz numara. Ben çok beğendim. Zaten kırmızı ruju inanılmaz seviyorum. Şimdi diğerlerini deneyelim. Bu sıfır iki numara inanılmaz güzelmiş. Yakınlaştıracağım. Bunu alın aşkolar. iki sıfır iki numara çok güzelmiş. Bence on sekizde sıfır iki mutlaka alın. Şimdi diğerini deneyeceğim. Aşkolarım, bu da yirmi iki numara, o efsane. Çok beğendim. Aşkolarım, bu üç, üçünü de alın. Hepsi çok güzel. Şimdi ben maskarayı denedim aşkolar. Fırçasını size göstereceğim. Fırçası böyle. Silikon fırça. Şimdi yukarı bakacağım. Ben maskarayı çok beğendim. Yani şöyle bir dokundurdum. Müthiş yaptı aşkolar. Kaş vaksı böyle küçük bir şişe aşkolar. Yapısı böyle. Kaş vaksını deniyorum aşkolarım. Wax da şimdilik güzel. Bakalım ne, ne kadar süre kalacak aşkolarım. Bakın bu yaptığım, bu yapmadığım farkı görün.